Karabük'ün Safranbolu ilçesinde üç kişinin kuyumcu soygununda kullandıkları silahların kuru sıkı oldukları belirlendi. Dün saat on sekiz sıralarında Sadri Artunç Caddesi'nde meydana gelen olayda, kuyumcuyu soyduktan sonra saklandıkları boş bir evde yakalanan üç şüphelinin olayda kullandıkları silahların kuru sıkıdan çevrilme olduğu belirlendi. Ayrıca, üç şüphelinin yakalandıkları boş evin Emre Ün'ün anneannesine ait olduğu ve şüphelilerden birinin yaklaşık on beş ayrı suç kaydının olduğu belirlendi. Soyguncuların yakalandığını gören İsmail Sönmez, şöyle konuştu.
Ben burada e, eski kapıdan eller kelepçeli çıkarken gördüm. Ü- üç kişi polisler yani eller kelepçeli çıkardılar oradan. Orada gördüm. Arabaya bindiler. O, o kadar gördüm.
Bağır çağırış bir şeyler duydun muydu?
Tabii bu- po- polisler dur bur diye bağırıyorlardı. O sesleri duyduk.
Ondan sonra bir anda hemen yatırdılar yere.
Ha. Tabii üç kişi çıkarken eller kelepçeli arkada kelepçelemişler. Arabaya bindirdiler burada. Onu gördüm yani.
Soygunu gerçekleştiren üç şüphelinin yirmi gün boyunca metruk evde kaldıkları ve hazırlıklarını burada yaptıkları da tespit edildi. Emre Ün'ün babasına ait ve metruk halde olan iki katlı evin üst katında kaldıkları belirlenen soyguncuların yirmi gün boyunca gidecekleri güzergahları ve kaçacakları alanları her gün çalıştıkları tespit edildi. Şüphelilerin kaçarken, ellerinde kalan son altın dolu çantayı kanyonda daha önce kazıp hazırladıkları yere sakladıkları da belirlendi. Soyguncuların kaçarken düşürdükleri altınlar ise kuyumcunun getirdiği dedektör ile bulundu. Soygunun gerçekleştiği kuyumcu dükkanının sahibinin Eflani ilçesinde hizmet veren şubesinde de iki bin on iki yılında bir gece yarısı soyulmuştu.
Hırsızlık var, hırsızlık. Bırak, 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 bırak.